Başlayalım.
Maske.
Kaset.
Maske. Kaset.
Orman ulan. Forest ya.
Orman.
Aa,
Let's go ya.
Ha.
ha.
Hayır ya. <laughs> Lafım geri. Hisar değil. His his hmm.
Hisse. Ama iki S ya.
Hisse çok iki S olmaz.
İki T.
İşte.
Gelin.
Kilise.
Ne yok ne yok ne yok.
Ne yok ne yok.
İyi var.
Kilise.
Altı harfli kilise.
Altı harfli.
Böyle yazılmıyor mu kilise ya?
Ama
<laughs>
İyi var.
kiliş şey
Bilek.
<chuckles>
Bilek.
Bilek. Var bizde bilek Watson. Tao.
He.
hmm,
Okey. Gayet iyi bu arada. Yalnız sesli harfimizden ne kaldı? Ü kaldı.
Suluk muluk mu acaba?
U kaldı.
Suluk olabilir.
suluk olabilir çok mantıklı.
Suluk mantıklı.
Muhtemelen iki U.
Okey.
Hayda.
S L'nin önünde olamayacağını düşünüyor. Ama bir dakika, nasıl ya?
Islık.
Evet, ıslık.
Islık evet.
Evet.
Helal.
Islık.
Okay, now from uh, now on uh, let's talk about English.
About.
But but first of all, okay, Dokan, please uh, shut the fuck up.
Okay, okay.
Oh, <gasps> sorry, I'm so sorry. First of all, my mesane is full, so uh, toilet.
Oh, is the problem.
I talk too much, bye.
Hayda. Ne dedi?
İlk kelimemin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Anime.
Hayır değil.
Weird.
Hayır. Elden.
Elden.
Hayda.
He.
Hı hı.
He. Game of the Year.
Ben onu yeterince evet, evet.
Hak ede hak ede.
Yet- yeterince konuşamadım. Biraz içimden atmam lazım bir şekilde.
Hak ede hak ede. God of War'un karşısında eze eze bir galibiyet bence.
Ya eze eze değil ama ez yani. Ezdik yani.
Kolaydı. Ya zaten Elden Ring varken de yani Go, Go'u da seçmezsin.
<laughs> Yok yok yapmayacağım. Tok- toksik olmayacağım. Ama sen de toksikliği çıkartıyorsun.
Ya ben toksiklik çıkarmıyorum.
Bence bence ama
Gerçekleri söylüyorum.
Aslında zaten toksik.
Elden Ring'in kazanması çok farklı bir başarı.
Evet.
Yani
E abi tabii canım.
ga- ka- karşılarında
İlk biri
Evet, oyun olma yani oyun olmayan bir şeyin oyun ödülünü kazanması büyük başarı.
Sony gibi paralı bir şirket varken.
<laughs>
Abi, ay,
Hımm.
Nasıl yani abi? Elden Ring dünyanın en oyun oyunu. Hani s- adamlar sadece oyunla geliyorlar. GoW'daki gibi hadi
abi s-
Kardeşim, kardeşim,
hadi bir story yazalım değil.
para vereyim, para vereyim.
kardeşim.
Sadece kendi
Para, ben para vereceğim.
Sen ne kadar hızlı geldin ya. Bir daha gitsene sen.
koleksiyonuma çıkartayım.
Hayır hayır bak ben ben bir oyuna para vereceğim.
Helal koştu.
Saçmalık.
Arkadaşlar ben bir oyuna para vereceğim. O oyun beni hem ruh hastası edecek, hem üzerine hiçbir hikaye barındırmayacak. Sadece tip tip şeyleri keseceğim. Olay bu. Öte yandan beni elli saat, belki o çok daha ayrıntılı oynarsam yüz saat götürecek bir hikaye ve özür dilerim, hikaye değil, bir serüven
Gameplay.
Birincisi hikayeyi yirmi yirmi saatte bitiriyorsun yüzde yüz.
var. Full hikaye yüz saat sürmüyor. Heh. Abi ben, ben, ben bir şey söyleyeceğim.
Ben platin kupayı yirmi bir saatte aldım.
yirmi bir saatte platin kupa almış olamazsın bence ya.
Aldım.
Alır bu arada abi.
Bence alamazsın.
Abi çok kolay oyun.
Biz de oynadık oğlum hikayeyi, ben de oynadım ya YouTube özel mesela. Gör kaç video var yani.
Abi hangi platformda oynadın?
Hı.
P S beşte oynadı değil mi? Başka
Başka platform yok
Yani
platform yok.
yavrum.
mecburiyetten değil mi? Yani bu bile bence
Ne alakası var abi?
Yok, onu,
yeterli bir
Bak el el
onu demiyorum. Ben, ben Elden
sebep yani.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Ring'i de
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
God of War, God of War bilgisayara çıkmış olsaydı bu şu anda Elden Ring'de işte Game of the nah alamazdı.
alamazdı. Yine alamazdı.
Yine alamazdı.
Alırdı o zaman bence.
Alamazdı.
Abi bak
Alamazdı.
Net
Yine
bir oyun
alamazdı.
alamazdı.
bir oyun kaç milyona hitap ediyor?
Abi daha iyi bir oyun değil çünkü.
Bir oyun kaç... Ben buna işte bu gerçi kişisel bir tartışma bu, evet. Bence de öyle.
Şeyi de şey de Elden Ring'çiymiş ama.
Elden Ring heals all.
Şu boksörün annesi de Elden Ring seviyor.
<laughs>
Ya abi Elden'ın E'sini heceleyemez o abla.
Elden'in E'si mi? <laughs> İbo altmış altı bit yollamış burada, çok teşekkür ederim.
İşte onu heceleyemiyor.
Aybüke yüz bit daha yapıştırmış. Kesene bereket. Duygu Koçak, Koçak Gold'un sahibi beş yüz bit yollamış size selam demiş.
Güzel oyun abi.
Çok teşekkür ederim Duygucum. beş yüz bitlik kocaman bağışın desteğin için kesene bereket. Hoş geldin Duygu. Bir arada Dilara Koçak geldi ama senin kardeşin değildi o. mister Koa iki yüz bit yollamış. Yürü be Alp adam, yürü be Sadomi. Gov büyüktür Dark Souls dört demiş. Katılıyorum abi.
Ya go.
Teşekkür ederim.
O, bir dakika.
Seksi bir dakika bir dakika Doğukan Bey.
<laughs> Nasıl yani? O zaman
Sexy Ghost beş lira yollamış. Abi <laughs> abi sevgilim senin hayranın şu an seni izliyor. Rica etsem Yağmur Bilal seni çok seviyor der misin? İyi yayınlar dedim. Yağmur Bilal seni çok seviyormuş. Ama nickname'ini değiştirsin Yağmur. Bilal'e söyle. Bu nickname'li olmaz. Çörek Adam altıncı ayında gelmiş. Ne? altı ay mı? altmış altı ay için kaldı önümüzde beş yıl demiş. Çüş. Ve Ceren Ayar da yüz elli beş bit yollamış. Polis imdatı, teşekkürler. Devam edelim. Kelime alabilir miyim?
Elden.
yedi yüz elli bit mi ya?
Elden. Elden.
Oğlum Elden olmuyor lan.
Aa.
Elden bir
O kadar bak olmaz.
Haydi.
kelime bu arada.
Kendini
Wordle.
Böyle yazsam mesela bak God of yazsam olur.
uydurmaymış.
Olmadı.
Dodo.
Elden bir ring.
Stray.
Elden bu arada bir kelime.
Evet evet ben de biliyorum olmadı ama.
Niye?
Stray hadi abi. <laughs> Koray.
Elden gelen bir şey yok arkadaşlar. Heh.
Hadi Stray.
Aa Magic olsun mu?
Magic olsun.
Ne olsun?
Hadi hadi seni mi kırdım?
Magic the Gathering.
Teşekkür ederim. Olmadı.
Olmasın, olmasın.
Kesin Stray'di ya.
Abuse bence.
Abuse olabilir.
Niye abuse geldi bir anda?
Olmadı. O zaman elendim.
Around.
Agile olmaz son eren.
Adapt, adapt, adapt.
Along.
Adult. Yok.
Adapt,
U yok.
Along.
Adopt.
Uyuyor, uyuyor.
adopt.
Özür dilerim, özür dilerim. Tam sinirlenme Kore, özür dilerim.
Adopt.
Up'la başlasın.
A, A P A.
Up'lı.
A, e, e, apply?
Aptal. Bence iki.
Apply,
Approve
Apply.
apply, apply, approve.
Apply kesin bu arada.
olmaz. Approve olmaz.
Apply. Evet.
Gol. Gol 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 gol.
Gol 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 gol.
Veransi sekizinci ayında, Beyza on birinci ayında.
Ya
Çok teşekkür ederim canımsınız. İyi ki varsınız.
Fiil değil mi ya apply?
Aldı.
Apply. Aa bunu biliyoruz.
Ney bu söyle?
Kesilmiş
Şey
Hadi söyle.
topik.
e, Afrika.
O kesin Afrika'da da.
Afrika'da bunu biliyorum. Bu şey.
Afrika değil. Hadi ipucu, Afrika değil.
Tunus, Tunus Küba'sının
E, Kanada.
Değil.
Çat.
Ben biliyorum bu arada cevabı. Direkt söyleyebilirim.
Söyle lan.
Surinam.
Yunanistan.
Neydi? Bir saniye.
E ne oldu hani biliyordun?
Bilmiyorum.
Et
Afrika'da. Ay Afrika demişim.
Guatemala mı?
Amerika'da. Dur.
Guatemala mı?
Ha, Guatemala, Guatemala.
Meksika.
Olmuyor ki, Guatemala mı acaba?
Gua, Guatemala. Heh.
What?
Koray.
Temale.
Aklıma gelseydi bir bekleseydim.
Bunu da bilirsin Watson.
Bu şimdi Güney Amerika'da mı?
Biliyordum ben.
Evet.
Evet.
Silver Furry çok teşekkür ederim. Tren gelmiş bir de ittirilmiş üzerine mis.
Niye böyle? Ne gelmiş bunların başına?
Flag... <laughs> Ya abi salla abi yapma gözünü seveyim. Şuna bak, tek atamayacaksan bu oyunu oynamayacaksın abi.
Suudi Arabistan.
Nijerya.
Fas.
Nasıl Nijerya abi?
Fas. Olamaz ki.
Makedonya'dan sol alta doğru indik.
E, Nijer, Nijerya olabilir evet.
Tamam Afrika. Nijerya işte.
Ne tamam ben
Ni- Nigerya.
Suudi Nijerya.
Nijerya. Nigerya. Ha şey.
Gana.
Ha şey Burkina Faso mu?
Benin. Benin.
Benin, Benin doğru.
Benin ya.
Tamam.
Burkina Faso mu?
Burkina Faso.
Ee, bizim uzmanlık alanımız.
Pardon. Yıldız olan.
Sonuçta yayıncıyız, oyuncuyuz. Şey Hunter mı?
Elden Ring.
<laughs> Ya hayır. <laughs>
Ha şey. Carter Carter.
Ne Carter oğlum?
Ethan Carter.
Arthur ne?
Ethan.
Ethan Carter mı?
Heh,
The Vanishing of Ethan.
Aynen ha.
Bak işte bak. Bir tane tam ismini bilmeyeceksin,
evet.
Ama tam söyle.
oynamayacaksın.
Ama
Bak.
Evet, evet.
Carter dedim abi
Tamam
Kart kart.
yani.
ben bildim abicim. Ben bildim.
Carter ne?
Yalansa doğru de.
O zaman ben de bildim. The, the.
Carter yazsa çıkıyor zaten.
Ha D D şey A A var içinde.
Şey bu ya, the, the bu, the.
A var içinde.
Ya Carter ama koskocaman Carter yazıyorum.
Waffle.
Waffle. Eee cu cüm cürüm cürüm
Ee.
Bak ortası Elden.
Hadi.
Soldan sağa orta.
Don Dodi.
Ben
Hiçbir şey çıkmıyor.
Dedi.
karışmıyorum arkadaş.
Do Oğlum çıkmıyor, kelime çıkmıyor. Dur bir dakika. Aa Elden. Aa Elder.
Evet Elder.
As.
Beyin.
Aa. Tamam. Hı?
Eder.
Ben
<laughs>
Bence gene
karışmıyorum arkadaş.
Header.
lider.
Header olabilir mi?
Kar, kar.
Header öyle yazılmıyor ki ya bu.
Ender olabilir.
En alt Dogi mi? Hayır, G yok.
Dogi değildir. Doji'dir.
Dedi.
Evet Doji demişler.
D O D G Y.
Ya abi çok büyük sıçtık chat.
Aşağıyı Doji yapsana.
Ee, aynen.
Dot.
Burası Rider ya.
Orta, ortada adır büyük ihtimalle.
Rider olmaz.
Of, yandık ya. Yandık ya.
Rider olmuyor ki ya.
U'yu bir üst al, D'yi E- E'nin yerine al.
Lütfen.
D ile D ile E.
Andit. Yuk- Yukarıdan aşağıya.
Uhter.
Hayır Uder, Uder. A, D, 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 D diyorum ya adır, adır. Şey
Tamam
Yukarıdan aşağı
demek işte.
Uhter.
ortası Andit.
Süt aldığın yer.
Andit.
Sütür değil mi ya?
Bandit mi?
Undit.
Ya hayır abi süt aldığın yer derken çok kelimenin tam anlamıyla.
Nerede oğlum Undit?
Yukarıdan aşağıya ya.
Undit.
Evet.
Ne demek o?
Öyle bir kelime yok mu?
Andu'nun ge-
Daha önce dediğin ya dediğin başına alan getirdim işte.
Ya var ya attın. Attın. Öyle bir kelime yok mu sonra?
Flute.
Olabilir diye düşündüm
Flute.
Glued.
varmış.
Good.
Tamam bu arada üç yıldız okey ya.
Sure.
Yanlış yapmışsa beş yıl.
Abi Naznur yirmi dokuz boşanmış. Niye bana istemiyor arkadaş sitesi geliyor? Abi siz bu internette nerelere bakıyorsunuz Burcu?
Ben bak ben, ben tanışma sitesine niye bakayım?
Ben niye bakayım tanışma sitesine?
Eyvah.
E ama demin
Abi.
Bilemiyorum artık.
sen şey
Bilemiyoruz.
Bak bu evde dört kişi internete giriyor.
seyrettin işte.
Biri ben, biri...
T L C seyrettin ama.
Ha o yüzden olabilir mi acaba?
T L C'den gelmez mi?
Bilmiyorum.
<laughs>
Sıradaki.
Umarım oradan gelmiştir.
<laughs> Umarım Waffle.
Şey Movie'den.
Umarım.
İnşallah, inşallah.
Middle pub işte poster.
Bunu bir konuşalım.
O vidala gittim.
Moviedle'a geldim. Moviedle'a tıkladım.
Hıh, en sevdiğim.
Ne olur siyah
Moviedle'a bastım.
Bunu eskiden biliyorduk ya.
beyaz bir şey olmasın. Ne olur si- basit.
Boom.
Cowboy Mobile.
Bende yok bu.
Şey Django.
Şey bu, Indiana Jones.
Django Django.
Indiana Jones falan ne
Oğlum sen sen bugün
D, D
be?
Django.
ile D ile Django.
Django.
sen bugün çalışarak
The değil. D D. D J A N.
D ile D.
Abi Django'yu da
arkadaşlar bakın.
Heh.
izlersin bu arada.
Ama siz
Bunu
Ya bu
çalışarak gelmişsiniz bugün
bilmiyorum ben.
bu
arkadaşlar.
Alp kötüsün biraz.
işte şey, bu hangi film biliyor musun Alp? Bak hatırlatacağım seni.
Leyla ile Mecnun da yakındı bu arada.
Leonardo DiCaprio çok önemli bir şey yapıyor. <chuckles>
Bu çok kırmızı.
Evet.
Matrix.
Şeytan marka giyen.
Aa şey şey ee, bu bir tane küçük bir kız şeye dönüşüyor.
Hitman.
Tilkiye dönüşüyor. The Red miydi bunun
Ha
Red, The Red
ismi?
şey
aynen. The Red mi ne?
Ama
eee şey dönüşmek Return
Red'li bir şey.
hayır ya, The Red bu ama sadece The Red yani.
Red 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 Returned mı?
Bir, bir, ya,
O tarz bir şeydi galiba.
Canım boş ver.
Red Red bu kadar. Değil.
Bu kadar.
Hayır ya.
ya Red'li bir şey
Turning Red.
O o da
doğru.
Turning Red ha
bir adam var.
Turning Red aynen.
Returned diyorum ya.
Bir şey Red.
Tamam. Bu çok tatlı bir animasyon bu arada. Bunu izledim.
Bu ne ya?
Ne?
Frames var. Guess the Game var.
Ay Guess the Game. Frame.
Ha bir dakika. Bunu bunu beğenmiyorum ben. Ben Guess the Game yaparım.
Halloween.
Guess the Game.
Bunu beğenmiyorum.
Abo.
Oha.
Minecraft.
Ee, şey e, ulan spor spor ha.
Spor
Aynen.
Spor. Aa, evet.
Değil lan.
Yok.
değilmiş. PlayStation oyunu.
PlayStation oyunu.
Orijinal.
Benim hiç bilgim yok.
üç D platformu.
A, Sonic, Sonic işte.
Aa, Sonic değil, Sonic değil.
Hayır ya. Sonic değil.
Sonic PlayStation
Angry Birds. Angry Birds.
Hayır.
Kaç lira? bin dokuz yüz doksan dokuz.
doksan dokuz. Ben elendim.
Ben de herhalde.
Japon Stüdyo.
Aa, Kora ay Yunan.
Demeyecek.
Yazıklar olsun Dodo.
O da
Yazıklar olsun Dodo.
Yazıklar olsun.
Oynamadım gerçekten.
Doğdu.
Şerefsiz
Bilmiyorum.
Yazıklar olsun.
Dodo. Japon Stüdyo Do.
doksan dokuzda dur.
Ya Pikachu, Pikachu olmasın Pikachu?
Alp bu arada bunda önceki günleri dönüp
Değil değil değil.
Pokemon Go.
oynayabiliyorsun ha.
Abi ben doksan dokuzda Silent Hill oynadım.
Ape Escape'miş arkadaşlar. Beni ilgilendirmiyor. Ape... Oğlum sen doksan dokuzda
Abi ben doksan dokuz
Bunda önceki günleri dönüp oynayabiliyorsun.
doğmamıştın.
dokuz dokuzda hayır doğmamıştım da doksan dokuz yılının oyunlarından kalitelileri oynadım.
Doğmamıştın daha doksan dokuzda.
R E üç oynadım, Silent Hill üç oynadım.
O kalitesiz oyun dendi.
Aa, Ape Escape'e ne biçim konuşuyorsun ya? Japon stüdyo oyunu hem de.
Neymiş bu? Ape Escape.
Spyro iki oynadım. Tam Tomorrow Never Dies oynadım.
Ay Spyro çok güzeldi. Spyro ben de oynadım.
E tabii canım güzeldir yani.
Var
Güzel oyunları oynadım.
Mor Ejder. Şimdi arkadaşlar burası çok omelli.
Bu
Bakın burada bu kadar kişiyiz. Ekstradan chatte bu kadar kişiyiz. Beni duyanlar tam şu noktada, tam şu noktada chat'e çok yazabilir misiniz peki ricayı etsem?
Ama nerede çok
Tam şu böyle bir hele bastın şu an enter'dasın bak artık. Yazamadıysan bir artık F beş atama yani. İnsanlar yazdı gibi hissettim. Ne dersiniz?
Yaza yaz.
yazdılar? Çok yazdılar.
O zaman kapa da başla. Eski dilde dilekçe Alp.
Arzuhal.
Arzu Hal evet.
Arzu.
Arzu hal mi arz mı?
Arzu Hal.
Arzuhal.
Yapılan bir hizmete ödenen ücretten ayrı ayrı olarak
Halini arz etmek.
Vahşi.
fazladan verilen para.
Bahşiş.
Çok yakın, sıkı fıkı, pekişten, arkadaş.
Bedel mi? Canciğer.
Cancık. Cancık değil mi?
<laughs> O başka bir şeydi abi.
Canciğer.
Bence candır bu ya.
<chuckles>
Bence
Bence can ciğer.
Can da olmaz.
canciğer.
Candan.
Candan olabilir, canciğer olabilir.
Canciğer.
Bence can ciğer direkt.
Bence de canciğer. Evet.
Çiçek, dal ve yapraklarla yapılmış halka. Çelenk.
Çelenk.
Uluslararası ilişkilerde ülkesini temsil etmekte görevlendirilmiş kimse. Delege.
Dem- demokrat.
Diplomat.
Diplomat, diplomat.
Diplomat.
Delege topluluk.
Diplomat. Heh.
Diplom.
Diplomat hatırlamaya çalışıyorum.
Ama bir saniye delege de olabilir ya.
Bence diplomattır.
Bence delege.
Kimse diyor.
Bence diplomat.
Tutsak, köle.
Esir.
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 Dönem sonu sınavı.
Final.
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 Herkese finalinde başarılar, amin. Olağanüstü yarar göstererek savaştan sağ olarak gazi.
Gazi.
Yazı.
İçe dert olan hayal kırıklığı, düş yıkımı. Hayatım. Yine gözüm.
Ah.
<laughs>
Hezeyan mı ne?
Hayır hayır.
Hüsran.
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 Hüsran. Evet.
Yararlanılan uygun şart veya durum olanak.
İmkan.
İmkan.
Tamam.
İmkan.
Bravo. Diğer adı perçem olan alna süre düşen kısa...
Kahkül.
Kahkül.
Kâhkül ama nasıl yazılıyor?
U'la mı Ü'yle mi?
Kâkül diye mi?
Kahkül.
Ü'yle de arada H var mı emin değilim.
Öyle. H var. Var var.
Sınıfsız ayak takımı paçavra, sefil.
Watson.
Hayır, Leyle.
Sadullah abi biliyor bu cevabı.
Ayak deyince ben bir an ayak takımı.
Sınıfsız ayak takımı paçavra,
L L.
Lümpen, lümpen.
sefil.
Aynen.
Lümpen.
Lümpen.
Bak biliyor dedim. Ben hatırlamıyorum ama senin bildiğini hatırlıyorum.
Becerikli, yetenekli, marifetli.
Marifetli.
Marifetli. Aa.
Nasıl ya?
Boks maçında yumruk etkisi...
Mahir miydi neydi o? Mahir miydi?
Mahir
Knockout.
Knockout.
Kışı geçirmek için yapılan çoban kulübesi. Odun kulübe.
Ottomno muydu? Neydi bunu biliyordunuz.
Otluk.
O, odla başlıyor bu.
O, o neydi bu ya?
Od hayır, Obon muydu?
Ee, şey.
Oba.
O değil, o değil.
Oba değil, oba değil.
Ota.
Ta.
Gittik. Belli bir kurala göre
Ta değildi ya.
Anladım.
devam eden sayı ya da şekil dizisi.
Örüntü.
Örüntü.
Hep aynıları mı çıkıyor?
Yer altından çıkarılan ham madde.
Tabii, tabii.
Petrol.
Petrol.
Değildi. Değil, değil. Hammadde diyor. Bu neydi ya?
Petrol ham mıdır abi?
Ama genel adı petrol ya.
Ya, ama bir sürü şey ham yani.
Herhangi bir işe bir konuda yapılan inceleme ve araştırma sonucunu, düşüncelerini veya gözlemlerini bildiren yazı, rapor.
A!
Rapor.
Rapor.
Bir günlük sürenin yirmi dörtte birine eşit, ben eşit ağırlığım.
Saat.
Saat?
Saat. Abi yani.
Daha çok cami avlularında bulunan havuz, şadırvan.
Şa şadırvan. Ne?
Bilmiyorum.
Bir diğer söylemle doğa, tema.
Şadırvan.
Tabiat.
Tabiat.
Tabiat. Tabii.
Tabiat, tabiat.
Gökyüzünde tanımlanamayan cisim.
Yok.
U F O.
Uydu.
Uzay.
U F O.
Ne demek uydu ya?
<laughs>
Bina, bina eteği, etek duvarı veya subasman.
Ne, bütün uyduları tanıyor muyuz?
Ay bu çok saçma bir şeydi bu ya.
Tanımlayamadıklarını.
Bunu inşaat mühendisleri biliyordu.
İş, İnşaat mühendisleri çağrılsın.
Ne bu? Subasman. İskelek miydi, neydi bu?
Üskelek ne ya? Olabilir ha.
Gerek mi?
Üst temel miydi ya da böyle salak basit bir şeydi.
Üst temel olabilir.
Öyle bir şeydi.
Üst temel diye bir
Bilmiyorum ya.
Böyle mi
cevap vardı ama bu muydu emin
Salla.
yazılıyordu?
değilim. Böyle yazılıyordu.
Yapıştır.
Oğlum bak nasıl hatırlıyorum. Genellikle sıvı şeyleri koymakta kullanılan silindir biçiminde ve üstü kapalı metal kap.
Bak, gelişiyorsun ha.
Varil.
Varil.
Varil evet.
Gidilen yerde geceyi geçirme. Bak.
Yatıya kalmak.
Yatılı.
Hayır bu buna yatılı
Yatılı.
Yatıya kalmak.
değildi.
Yatı yat
Yatı mıydı bu?
Evet.
Yatıya kalmak değil miydi?
Hayır abi yatıydı.
O ay.
Eski tarihlerde tutukluların ya da hükümlerin içine konulduğu kapalı yer.
Zemzem.
Zemzem.
O çıktı o, o çıktı o.
Zindan.
İki yanlış ne?
Mahir.
Mahirmiş o.
Evet. Diğeri Odak.
Yani ama marifetli de.
Aynı kökten geliyor işte yani.
Odak mı?
A yani mahir marifetli demek bu arada yani.
Hı. Swift Developer ikinci ayında çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Oo Esine koçum ya, kimsin?
<chuckles> Pardon.
Ay geceler ya. Gidiyorsun birazdan, merak etme. Hoşça kal Burcu. Kendine dikkat et, Allah'a emanetsin.
Savaş.
Ve son olarak ilk seferde tek seferde yaptık yaptık yapmadık alt F dördü çakarım. Meşhur cağ kebabı Erzurum.
Erzurum.
Hangisi Peyami Safa'nın kitaplarından bir tanesidir?
Fatih Harbiye.
Green Mile, Yeşil Yol filminin başrol oyuncusu aşağıdakilerden hangisidir?
Tom Hanks.
Tom Hanks baby.
Tom Hanks.
Eye of the Tiger, Rocky.
Eye of the Tiger.
Ra Rocky mi?
Rocky.
Rambo mu?
Rocky, Rocky.
Rocky evet.
Antalya ve İstanbul Film Festivallerinde en iyi film ödülü alan başrollerini Nur Sürer ve Ozan Bilen'in paylaştığı bin dokuz
Çok hızlı gidiyoruz.
A!
yüz seksen dokuz yapımı Uçurtmayı Vurmasınlar adlı filmin yönetmeni.
Ben seyrettim bunu.
Emin değilim. Ertem Eğilmez.
Ertem Eğilmez. Ben de öyle
Ertem
Ya Ertem ya
hatırlıyorum.
Eğilmez değil, hayır değil, alakası yok.
Atıf.
Tunç Başaran ya da
Atıf da olabilir. Atıf Yılmaz da o dönem çok ünlüydü.
Atıf Ç.
Tunç Başaran, Tunç Başaran.
Tunç Başa.
Peretros... Aman. <laughs>
Perestrokya.
Perestroika, Perestroika.
Pere... Perestro... Olmuyor lan.
Yeniden
Perestroika. Rusça'da ne anlamı?
Perestroika.
yeniden yapılanma demek. Yeniden yapılanma demek.
Yeniden yapılanma.
İlk Türk caz albümünü yapan müzisyen kimdir? Okan Temiz, Özdemir Erdoğan, Erol Pek...
Hadi bakalım.
Erdoğan gördüm. <laughs> Kerem Görsev.
Okay Temiz olması lazım ya.
Hayır o burada değildi, pardon.
Ama
Kerem Görsev
Ee...
<unintelligible> mi?
diyesim geldi.
Abi kafam karıştı galiba, A diyeceğim.
Okay Temiz daha eski değil mi ya?
Hah, geldim. Ne? Soru ne?
Özdemir Erdoğan ne alakası var ya? İlk caz albümü.
Özdemir Erdoğan, Kerem Gür-
Özdemir Erdoğan basayım mı abi?
Hayır, hayır, Okay Temiz ya da Ke Kerem Görsev.
Hayır hayır değil. Erol, E- Erol.
Abi Okay da caz albümü yapacak mısın?
Erol Pekcan bilemiyorum ya. Bilemiyorum. Yani i ilk diyor şimdi.
Bence burada bir Joker.
Erol bence.
Erol Pekcan. Hangi filmin yönetmeni Zeki Demirkubuz değildir?
Hımm.
Hadi bakalım.
Banu abla?
Yazgı.
A! Ama onu nasıl sorayım?
Hiçbir fikrim yok.
Sorma abi, yok geç artık.
<chuckles>
Hangi filmin yönetmeni Zeki Demirkubuz değildir?
Banu?
C blok, kasaba, yazgı, bekleme odası.
Hayır.
Buna buna kullanacağız galiba oy.
Yaz.
Buna bir buna bir halk oyu bastık mı?
Şimdi bir düşünelim.
Bence bas.
Zeki Demirkubuz'uz diyelim. Hangi filmin?
Ben C blok çekerdim bu adam olsam.
Abi millet kasaba diyor lan.
Bence Yazgı diyesim geliyor. Yazgı kasaba mıymış?
Kasaba Nuri Bilge Ceylan diyor. Bas kasabaya.
Yok ya, korktum. Ama ya
Bas.
Ha.
geç ay, keşke chatim senin yüzünden salla abi. Aslı'nın yedinci ayında çok teşekkür ederim. Öpüyorum, yedinci ayımız da kutlu olsun. Devam. Yavuz Sultan Selim hangi Osmanlı padişahının torunudur?
Ee, Fatih.
Kanuni değil. Fatih torunu
Aa, bir dakika,
Fatih Fatih.
olabilir.
Fatih'in o, o
Torun o
Fatih ya.
Fatih çok
Fatih Yavuz'un oğlu değil
torunu diyor.
kolay olmaz mı?
miydi?
Ya bas. <laughs> Bas abi.
Ya Yavuz'un oğlu değil.
Aşağıdaki eserlerden hangisi Tolstoy'a ait bir eser değildir? Çok kolay abi. Savaş ve Barış.
Dostoyevski.
İnsan neyle yaşar başka
Onun
Dostoyevski.
birinin miydi?
değil mi?
Savaş ve Barış Dostoyevski değil mi?
Yok, Tolstoy değil sen
Evet.
O zaman evet, evet doğru.
Bir dakika. War and
Bak Savaş ve Barış ve Kırmızı ve Siyah o zaman kesin aynı kişiye ait, Tolstoy'da gitti. İnsan ne ile yaşar? Anne Karenina.
İnsan neyle yaşar? Tolstoy kesin.
Tamam o zaman Anna.
Anna değil. Hayır, Anne Karenina şeyin hayır hayır.
Bana kırmızı ve siyah. Bence şaşırtmak için verildi.
Evet bence de.
Tolstoy'un. Anne Karenina Tolstoy'un.
Kırmızı ve Siyah. Oley be ben bilirim.
Aynen.
Boom. Interpol tarafından aranan zanlılar için hangi belge çıkartılır? Abi füzyon, ı-ı. Füzan olabilir.
Difüzyon.
Difüzyon alakası yok.
Difüzyon değil.
Dizon, füzyon. İkisi arasından bir tanesi.
Dizon gibi ya.
Dizon, dizon. Dizon, zon dışı işte, alan dışı bırakıyorsun adamı. Dizon.
Bunu attın ama mantıklı attın.
Evet bu arada. Türkçe çevirmiş olabilir.
Yok, Fran Dizon ya.
Difüzyon Yu-Gi-Oh da var. Bu o değil.
Chat de Dizon dedi ya.
Füzyon, difüz Dizon, dizon. Deport gibi düşün.
Dizon ya.
Dizon değil mi?
Evet, dizon.
Dizon evet.
Ama atıyorum ya.
Difüzyon dedim ama.
Aa.
Ama abicim difüzyon ne? Difüzyon fenle alakalı bir şey değil miydi? Ben eşit ağırlığım ya.
Evet, yani hakikaten ya.
Abi onu da, onda da ayırıyorsun, bunda da ayırıyorsun işte.
Ya şimdi ben Google'e ben Google'e böyle yazsam ne olur? Al. Google. Al abi. Interpol'le alakalı difüzyon Interpol al. Böyle bir şey var mı ya?
Kırmızı bülten.
Difüzyon mesajı ise kırmızı bir...
<laughs>
Öyleymiş de özelmiş.
Alakası bile yok şerefsiz alçak yalan bunlar. Amerikan oyunu bunlar. Interpol falan yalan zaten abi. Tek gerçek var.
Interpol müdürü özel.